Merhabalar, ben psikolog doktor Mehmet Şakiroğlu. Bugün harika bir konuyla karşınızdayım. Daha etkileyici biri olmak mümkün mü? Uzun süredir evlerimizdeyiz. Artık yavaş yavaş dışarıya hazırlanmanın vakti geldi diye düşünüyorum. Yeni bir arkadaş grubuna girdiniz diyelim ya da bir iş görüşmesine gittiniz ya da yepyeni bir ortamda yeni insanlarla tanışıyorsunuz. Onlar üzerinde daha olumlu bir izlenim bırakmanın beş tane yolundan bahsedeceğim size. İsterseniz hemen başlayalım. İnsanların senden daha çok etkilenmesini istiyorsan önce senin yanında rahat olmalarını sağlaman lazım. Rahat olmalarını sağlamak için de yapman gereken şey çok konuşmak değil, tam tersine onların kendilerini rahatça ifade edebilecekleri bir ortam yaratmak. Bu da onların söylediği her şeyi dikkatle ve önemseyerek dinlemekten geçiyor. O yüzden birinci maddeye dinle yazdım. Unutma sevgili dostum, anlatmak cesaret, dinlemek bilgeliktir. Madde bir, destekleyici dinlemek. Hatta şöyle başlayın. Telefonu kenara koyun. Telefonu kapatıp da kenara koyduğunuzu karşı taraf görsün ve iletişime öyle başlayın. İkinci madde, bilmiyorum demeyi bilmek. Her şeyi bilen, her şey hakkında fikri olan, her konuyu endişeyle anlatmaya çalışan insanlar yeterince güven oluşturmaz. Güven oluşturmanın en kestirme yolu bilmediğin şeye bilmiyorum diyebilmektir. Laf yarıştırmaya kalkarsan, daha çok bildiğini göstermeye çalışırsan bu senin güvenilir değil, çok pardon ama ukala olduğunu gösterebilir. İnsanlar ukala insanlardan değil, güvenilir insanlardan daha çok etkilenir. O yüzden bilmediğin durumlar olduğunda, bilmediğin konulara girildiğinde bilmiyorum demek sana daha çok kazandırır. Artık dinlemeye hazır, her şeyi bildiği konusunda iddiası olmayan güvenilir birisin. Ama üçüncü madde çok önemli. Karşı tarafa değer verdiğini hissettirmen lazım. Karşı tarafa değer verdiğini hissettirmek için yapman gereken şey ise karşı tarafa değer vermek. Değer verdiğini hissettirmenin yolu o grubun iyi özelliklerini bir gözden geçir. O buluşmaya gitmeden önce şu soruyu sor. Bu grubun iyi özellikleri acaba nedir? Grubun iyi özellikleriyle konuşmaya başlarsan şayet o grup seni dinlemeye hazır hale gelir. Çünkü insanlar değerli hissettikleri ortamda can kulağıyla diğerinin mesajlarını almaya açık hale gelirler. O yüzden üçüncü maddemiz değer ver ve bunu hissettir. Dinleyen, bilmiyorum diyebilen ve bir araya geldiği insanlara değer veren birisin artık. Gelelim dördüncü maddeye. E yeni insanlarla tanışmak tabii ki heyecan verici. Yeni ortamlara girmek heyecan verici. Kimisi bu heyecanı bastırmaya çalışır. Kimisi bu heyecanla barışık değildir ve heyecanın ona hata yaptıracağını düşünür. Bırak yaptırsın. Niye hatasız olasın ki? Bak, heyecanın tadını çıkarmak çok önemli. Çok heyecanlandığın yeni bir ortama girdiğinde şunu söyle. Hayat ne kadar şanslıyım ki Bana heyecanlanabileceğim yeni ortamlar sunuyor. İşte bu heyecanı kabul etmek demektir. Heyecanlı insanlar karşıya değer verdiğinde daha çok hissettirir. O yüzden heyecanını bastırmak, yok saymak ya da zararlı bir duyguymuş gibi görmek yerine lütfen ona sahip çık ve heyecanının tadını çıkar. Artık dikkatle dinleyebilen, gerektiğinde bilmiyorum diyebilen, yeni girdiği ortamda bulunan insanlara değer veren, heyecanını düşman olarak değil de bir dostu olarak gören ve ona sahip çıkan birisiniz. Gelelim beşinci adıma. Bir iletişimin en önemli iki kısmı merhabalar ve güle gülelerdir. O yüzden yeni bir gruba girdiğinde yüz ifaden olumlu bir yüz ifadesi olmalı ve o iletişim içerisinde ne yaşanırsa yaşasın çıkarkenki yüz ifaden yine en akılda kalacak yüz ifadesi olduğu için mümkün mertebe konuşmanın içeriğine uygun ve olabiliyorsa şayet pozitif bir yüz ifadesi olmalı. Tokalaşarak bir ortama girip tokalaşarak ve sevimli bir ifadeyle oradan ayrılmak bütün yaşadığınız iletişimin kalitesini arttıracaktır. Dinleyen, değer veren ve girişiyle çıkışında insanlara olumlu enerjiler verebilen biri olarak bütün iletişimlerimiz daha iyi hale gelecek ve siz daha etkili biri olabileceksiniz. Hepinize güzel bir gün diliyorum.